Kandida destek seti faydaları. Arınan ve kuvvetlenen bir vücut kendini onarmaya başlar. Kandida destek setimiz bağırsak ve mide onarımına yardımcı olur. Sindirim, bağışıklık, dolaşım, boşaltım sisteminize destek olur ve sinerjik bir etki yaratır. Set içindeki ürünler. Detoks karışım. Bağırsaklardaki taşlaşmış dışkıları temizleyip tüm parazitlerden kurtulmanıza destek olur. Candibent. Bağırsak floranızı onarmaya ve hücre yenilemeye destek olur. Bitkisel karışım. Vücut detoksu yapar, mide sorunlarınıza karşı destek olur. Udu hindi yağı. Tüm enfeksiyonlardan arınmanıza yardımcı olur. Propolis sıvı. Doğal bir antibiyotiktir. Bağışıklık sistemine destek olur.